Yeri gelir nasihat ederiz.
Yeri gelir nasihat eder.
Yeri gelir vaaz sohbet ederiz.
Yeri gelir vaaz sohbet.
Yeri gelir yüksek perdeden söz söyleriz.
Yeri gelir yüksek perdeden söz söyler.
Ama hedef, amaç kimsenin kalbini kırmak, kimseyi üzmek, kimseyi incitmek değildir.
Ama hedef, amaç kimsenin kalbini kırmak, kimseyi üzmek, kimseyi incitmek değil.
Hedef, amaç Allah'ın emrini yerine getirmektir.
Hedef Allah'ın emrini yerine.
Bu noktada nefisler kırılacaksa varsın kırılsın.
Bu noktada nefisler kırılacaksa varsın kırılsın.
Kalpler kırılmasın.
Kalpler kırılsın.
Çünkü hak söze kırıldım diyen kalbi kırılmaz, nefsi kırılır.
Çünkü hak
Hak söz karşısında, Kur'an'ın ve sünnetin karşısında bırakın nefislerimiz kırılsın.
hak söz karşısında, Kur'an'ın ve sünnetin karşısında bırakın nefislerimizi.
Kıyamet gününde nefisler azap çekeceğine dünyadayken kırılsın.
Kıyamet gününde nefisler azap çekeceğine dünyadayken kırılsın.
Kırılmanın gereği olan şeyi de kardeşlerim işlemesin.
Kırılmanın gereği olan şeyi de kardeşlerim işlesin.
Bir olsun, diri olsun, ümmet olsun, vahdet olsun.
Bir olsun, ümmet olsun, vahdet olsun.
Hedef, amaç hep birlikte Allah'ı razı etmek değil midir?
Hedef, amaç hep birlikte Allah'ı razı etmek değil midir?
Evet, budur. Öyleyse kardeşlerim, yolda yürürken birbirimizi düşman değil kardeş bileceğiz.
Öyleyse kardeşim, yolda yürürken bir düşman değil kardeş bileceğiz.
Yolu selefin yolundan alacağız.
Yolu selefin yolundan alacağız.
Kaideyi, kuralı, yasayı, kanunu Kur'an'dan ve sünnetten alacağız.
Kaideyi, kuralı, yasayı, kanunu Kur'an'dan ve sünnetten alacağız.
Yöneticilerimize itaat edeceğiz ve Allah Subhanahu ve Teala'ya dua ederek ömrümüzü imanımıza şahit kılmak için çaba sarf edeceğiz.
Yöneticilerimize itaat edeceğiz ve Allah Subhanahu ve Teala'ya dua imanımıza şahit kıl çaba sarf edeceğiz.
Ve böylece Allah Subhanahu ve Teala'nın itaat eden, hayatını davasına adayan Müslüman güzel kullar olarak Rabbimiz Subhanahu ve Teala'ya kavuşacağız.
Ve böylece Allah Subhanahu ve davası Müslüman güzel kullar olarak Rabbimiz Subhanahu ve Teala'ya
Allah bizlere bunları kolay getirsin.
Allah bizlere bunları kolay getirsin.
Allah hepimize bunları nasip ihsan etsin.
Allah hepimize bunları nasip ihsan etsin.
Allahümme amin.